Evet arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba. Metin, como está você?
Valla geldik. Videoyu açtık. Abri porta filho. Já trouxe leblebi doce para tio.
Tá bom.
Ele tá aqui?
Tá. Quer entrar, vem?
É, por favor. Você saindo?
Tá fechada, amor?
Eu não, eu ia fazer compra pra ele.
Ah. Dois vezes cheguei domingo, não achou?
Domingo passado?
Não, não, um pouco antes.
Não, mas ele fica aqui.
Eu vou tirar esse sapato.
Sim, claro.
Bora, Kirkor!
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oğluna denk geldik. O da alışverişe gidiyormuş.
Eu vou deixar capacete lá, é melhor não?
Sim, não, não vai roubar aqui.
Eu acho que sim.
Não.
Amor.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır böyle Kirkor videosu çekmiyorduk. Kirkor dayımızın yanına geldik. Oğluna denk geldik. Daha kapıyı dövmeden. Merhaba, merhaba. Tá bom, eu tô aqui. Evet, bu tüplü televizyonu hatırlayanınız var mı? Bizim küçüklüğümüzde bu güzel televizyonda hem de Sony marka. Gördüğünüz gibi. Ama kim açıyor, kim dinliyor belli değil. 4.37 4:37. Selamun aleyküm. Öyle maşallahı var, maşallahı var. Öyle. <laughs>
İhtiyarlamışsın.
Evet, ihtiyarladım. Gördünüz mü? Bana diyor ihtiyarlamışsın diyor.
Ah, tudo bem. Eu, a Vera, esposa do Metin.
Esposa dele.
É, do chato do Metin.
Esposa dele.
É isso.
Marido
Prazer.
É isso.
mulher. Karı koca.
Karı koca.
É.
Ha.
Evet, iyisin maşallahın var.
Karı koca.
Aham.
Trouxe grande bico, joguei janela.
Última vez.
Ah, eu... Então, mas ele não achou. Mas faz tempo isso?
Sim.
Faz.
Ah, então, tá.
Senin bana 400 gram baklava borcun var.
Tamam, aha 200 gramını getirdim. 200 gramı trouxe, depois trouxe mais. Meia quilo depois trouxe mais presente para você.
2 kilo baklava o bir hafta getir.
Tamam. Tamam. Traz prato, um para você, um para ele come agora.
O bir hafta 2 kilo baklava getir.
Não, eu tô saindo, mas...
Ele vai amor, ele vai fazer compra.
E come um. Ah, sim.
Ele é ocupado.
Anladın mı? 2 kilo baklava.
Traz um prato para ele, por favor.
Tá bom.
Otur.
Tamam.
Semana que vem traz 2 kilo.
Evet, 2 kilo baklava getir
He.
Ó,
diyor bana diyor. Grande bico.
grão de bico.
Bu ne bu leblebi?
É,
Leblebi.
Leblebi.
Leblebi. Çorum'dan geldi.
Niye ufak, daha büyük olurdu bizim leblebiler?
Şimdi böyle. Ya, coloca a Vera, por favor, da cozinha.
Senta, vocês ficam de pé e desliga esse negócio
Senta, senta.
é
aí.
Não, senta, senta.
coisa chata. Aí,
É Vera, é isso?
Isso.
Você quer alguma coisa?
Nasılsın, iyi misin?
Não, não, fica à vontade, não. Fica. Ele consegue fechar a porta quando a gente sair.
Bana yaşlanmışsın dedi, gördünüz mü arkadaşlar?
Sim, sim.
Tá bom, falou.
Fica aí, senta aí, senta lá.
Kendisine böyle havuç dilimi ezilmiş biraz leblebi.
Ele vai gravar vídeo, eu não gosto de aparecer.
Tá bom, eu já volto.
Não, imagina, você quer que eu feche?
Ye ye.
Eu tenho a chave.
Tá bom, então.
Bu burada mı yapılıyor? Yok.
Türkiye'den. Ben geldim bir sefer.
Arnavutlar, Mahmut Paşa'da Arnavutlar yapardı o leblebi.
Evet, evet.
Büyük bir ocak altında
Evet.
nohudu kollardı, ispiraganda.
İyisin. Ha, olha, como comendo.
<laughs> Bom. Çok güzel. Çok güzel. Não ouviu.
Mais grita.
Não, eu não gosto.
Mais grita, mais alto.
Ah, çok güzel.
Anlamadım.
Çok güzel. Güzel mi? Güzel mi? Gusto. Hı, çok güzel diyor. <laughs> Arkadaşlar ben bu sebepten dolayı fazla
Kim geldi İstanbul'dan? Getiriyor bunu.
amigos, amigos. Arkadaş, amigos arkadaş demek. Amigo. Ha, bizim de canımızı çekirtiyor maşallah var, yiyor şıp şıp. Ben geldim, sen yoktun. Koydum, leblebi koydum, sen yoktun pazar günü.
Nasıl?
Nasılım var amcacığım, dedeciğim? Pazar günü geldim, sen yoktun.
Kulak boktan, göz boktan, boktan boktan. Evet.
<laughs> Ele falou que Aurelio, oğlu.
É, não.
60'ı geçtin mi sen?
Yok.
60'a gelmedin bir daha.
Segura por favor, assim devagar.
Kaç o?
50.
Görmüyorum. 40.
50.
He?
50.
Só 50.
Evet. Evet. 50 só.
Sen kaçta doğdun?
1974.
1974.
Evet.
Hum.
74. Ben 50 yaşındaydım o zaman sen doğdun.
Evet. Quando eu nasci era 50 anos. Ben doğduğumda 50 yaşındaymış.
Ah,
Askere gidiyordum ben o zaman.
Maşallah.
ele ia caindo.
No. Ele dirige carro.
Dirige ainda?
Ele não usa óculos. Quando usa óculos, ele bem olhando.
Ah,
Arkadaşlar hem gözünü kullanmıyor hem kulaklığını kullanmıyor. Ha böyle bizi 5 dereceden görmeye çalışıyor. Diyorum ya, bu sebepten dolayı kulaklık ve gözlük kullanmadığı için güzel sohbet edemiyoruz. Yani ayrıntılı sohbet edemiyoruz. Bu sebepten dolayı fazla çekmek istemiyorum. Bir de ben devamlı gelip gidiyorum fakat dediğim gibi yani çıkarcı olmak istemediğim için yani ve devamlı videosunu atmıyorum. Bazı YouTuber'lar diyor dediğini gördüğünüz gibi meşhur olunca, şu olunca, bu olunca ardı ardına video atıyorlar. Ama ben öyle bir şey yapmak istemiyorum. Bir de aynı şeyler konuştuğumuz için çünkü anlaşılamıyoruz. Çünkü neden anlaşılamıyoruz? Kulaklık kullanmıyor, gözlük kullanmıyor. Aynı şeyler söyleyecek. Bu sebepten dolayı sırf sizin hatırınız için video çektim ve koyuyorum. Biz de hanımla beraber işte markete gittik. Şofben aldık. Traz um chuveiro, por favor. Traz chuveiro, por favor demek yani şofbeni getirir misiniz? Getirir misin dedim, lütfen dedim. Burada bunu biz banyoya aldık arkadaşlar. Chuveiro. Chuveiro, chuveiro.
Ne bu?
Şofben, şofben, şofben.
ele não entendeu.
Bunu duvara monte ediyoruz arkadaşlar. Böyle buna 150 real verdik. Yani 700 TL kadar bir para ediyor. 700 TL civarında. Yani evet, evet.
Chuveiro? Nerede kanosu? Borusu nerede?
Não tem cano.
Como que não tem cano?
Aqui. Aqui entrada. Aqui entrada. Bu şofben duvara monte oluyor arkadaşlar. Instala parede, parede.
Anlamadım ben bu sefer. Aklıma gelmedi.
Ma, segura por favor querida. Segura assim, por favor. O. Esse. Parede, assim.
Deixa ver. Mas cano onde está?
Cano aqui.
A entrada aqui?
Dentro aqui, aqui.
Tá bom, tá. Não precisa.
Ó, assim. Ó, tio. Aqui, cano.
A entrada aqui. Vai sair água aqui.
Isso. Isso.
Arthur! Cadê Arthur?
Arthur gitti, gitti.
Arthur foi fazer
Aí já foi.
Já foi, já foi mercado.
compra. Arthur foi fazer compra.
É interessante esse chuveiro.
Interessante.
O arkadaşlar bunu böyle duvara monte ediyoruz. Yani bu şekilde duvara monte ediyoruz bu şekil. Sonra duvara monte ettikten sonra su buradan çıkıyor. Yani buradan giriyor. Buradan da çıkıyor. Bunun içinde rezistans var. Rezistans var. Elektriğini de buradan alıyor. 7500 watt. Böyle bu şekil akıyor. Buradan da derecesine ayarlıyorsun. Aqui 1, 2, 3.
Ha, regular.
Isso, aqui também quente.
Evet.
Aqui também quente.
Aquele mangueirinha.
Sim.
Isso. Bom, tá bom. Vou testamos essa. Resistência mais forte essa. Ah. Tá bom, não precisa. Esse joga lixo.
Pronto?
Pronto.
Então tá.
Evet arkadaşlar, çekimimizi alıyoruz.
Pô, termina o vídeo.
İşte böyle leblebi dayımızın böyle baklavası böyle biraz ezildi ama havuç dilimimiz güzel. Var mı bir diyeceğin dayı? Dede. Dede. Var mı bir diyeceğin? Şimdi nasılsın, iyi misin diyorum, duymuyor. Nasılsın, iyi misin? İyi misin? İyi değilim diyor. Kulak duymuyor diyor, göz görmüyor diyor.
Gözler boktan.
Gözlüğün nerede? Gözlük. Oculus.
Ya 10 sefer gittik. İhtiyarlık boktan.
Amor, quantos anos tem o filho dele?
65.
Esse daqui é o filho mais novo?
Evet. Tem mais 70.
Ah,
Sen askerlik yaptın mı orada?
İzmir'de yaptım.
İzmir'de.
Evet.
Ben de Karacabey, Bandırma, Bursa.
74.
1946'da 47'de gittim ben. 50'de bıraktılar bizi.
Ha, pardon, 70.
3 sene.
3 sene.
3 sene yaptık.
3 sene faz militar vera.
quantos?
3 anos ele fazendo militar. Agora 6 meses. Şimdi Türkiye'de 6 ay askerlik. Askerlik 6 ay Türkiye'de.
Askerlik yok mu başka Türkiye'de?
6 ay.
He?
6 ay sadece.
Nasıl?
6 ay. 6.
6 ay.
Evet.
3 sene.
Leblebi ye dayı. Leblebi al, leblebi.
Tem atrás quarto, tem atrás, atrás, acima.
Uhum.
Tem muitas máquinas de lavagem antiga. Bem antiga.
É?
Lembra tinha a esposa dele, lembra?
Sim.
Não, fotolar.
Eu já vi, eu vi.
Evet. Arkadaşlar biz devam gidiyoruz, geliyoruz. Ve rahmetli olan vefat eden eşi bu.
Eu acho que isso aí é Portugal. 4,50.
Rahmetli eşi. Biz iyi tanışıyoruz. Çok güzel çok güzel Türkçe konuşuyordu.
Hum,
Ben senin eşini hatırlıyorum.
Ne? Torunlar.
Evet. Ben senin eşini hatırlıyorum.
Bu Casamento de Arthur Armağan.
Eşinden gelmiştik. Aa, küçük oğlunla evleniyorken.
Aşçı Armağan.
Evet. Arman.
Alemanha.
Akıllı de Arturo casamento.
Arkadaşlar burası bir tarih kokuyor. Semaver görüyor musunuz?
Bu da
Elektrikli.
Amor, eu acho que esses daqui,
semaver.
Elektrikli semaver.
neto.
Elektrika. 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 Aa, semaver elektrika veren.
Evet.
Uhum.
Böyle elektrikli, güzel, orijinal bakır. Esi kofri.
Uhum.
Allah.
Netos.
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 Ne?
Aham.
Aa, bak burada ısıtıcısı var arkadaşlar. İçinde rezistansı var. Şöyle bırak beyaz olan. Çok güzel, değişik, enteresan.
É uma chaleira igual a que a gente tem.
Olha, uma resistência muito diferente.
Aham.
Hediye isterim bunu, hediye. Hediye isterim. Hediye isterim, hediye.
Hediye.
Senin hatırana.
Ne olur.
Olur sonra.
Ha.
Ben baklava getireyim, sen hediye ver.
Tamam.
Baklava hediye, bu hediye. Tamam.
Chega, né, amor?
Evet.
Vamos.
Böyle evler çok geniş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa, gördünüz mü? Bu chuveiro oluyor bak. Esi chuveiro. Bak bu şopen oluyor burada elektrikli. Şu şekil kablolu.
Ah, acaba.
Buradan suyu açınca buradan da şopen akıyor. Bu da değişik bir modeli. Bizimki bu borusuz. Direkt duvara monte ediyorsun arkadaşlar. Böyle Brezilya'da bütün şopenler böyle zenginler, fakirler olsun. Yani ne çeşit olursa olsun böyle şu şekil küveti.
Amor, chega.
Gördüğünüz gibi mutfak alabildiğince geniş, muazzam. Evet.
Muito grande.
Evet. Şimdi videomuzu çok fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Dedemizden sohbetimizi devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi göz ilacını damlatıyor. Vedalaşalım. Videomuza burada son vereceğiz. Dedemizi yine iyi gördük. Tabii ki yaşının verdiği 100 yaş dile kolay. Kulağı duymuyor, gözü fazla iyi görmüyor, gözlük kullanmıyor, kulaklık kullanmıyor. Bu sebepten dolayı da bak görüyor musunuz burada ilaç saatlerini yazıyor. 5, 9, 13, 17 ve 21'de ilaçlarını kullanıyor. Vedalaşıyoruz. Ayrılıyoruz. Bize baklava istedi birer kilo oğlu için. Vedalaşalım.
Você viu?
Evet.
Istambul.
Sim. Vamos abraço. Sayım.
Sim.
Evet. Dünyaya kadar gitti. Şimdi gelecek, vedalaşalım ve çıkalım. Dedemizi rahatsız etmeyelim.
Amor, esse filho mora com ele?
No. Ele mora outro bairro.
Ah.
Sor kendine.
Pra mim?
Ha. Hediye getirmiş. Bak görüyor musunuz ne kadar ince.
Hum.
Ha, invierno.
Obrigada.
Şurada.
Aham, obrigada.
Ben banyoya gitti zannettim. Meğersem hediye getirmeye gitmiş.
Sim, muito bom.
Gostou ou não gostou?
Gostou? Ó.
Kendine iyi bak.
Obrigada.
Kendine iyi bak. Kendine iyi bak.
Anlamadım.
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.
İyisin.
<laughs>
Obrigada.
Teşekkür ettik. Ayrılıyoruz. Dedeciğim bay bay. Bay bay.
Bye bye. Tepsiyi aldı, tepsiyi.
Tamam aldık.
Já pegou a bandeja?
Sim, sim.
Ha, tamam.
Bak tepsiyi bandeja demek arkadaşlar. Vedalaşıyoruz. Çok uzun tutmuyoruz çünkü rahatsız olmasın diye. Bak burada bir tane de bakır tepsi gördük yine. Asma cami resimli. Yine bir Mısır.
O Egito.
Mısır. Egito.
Ha, Egito, he.
İyice Egito. Egito demek Mısır demek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkıyoruz, ayrılıyoruz. Evet. Motorumuz dışarıda. Eren'in motoruyla geldik. Daha doğrusu Vera'nın motoru da Vera kullanmadığından dolayı Eren'in motoru. Bahçesine yine çiçekler, güller açmış ve arabası burada yine.
Evet bak burada idoso yazıyor. Idoso demek yaşlı demek. Yani otoparkları, köşe başlarını en rahat şekilde kullanabilmek için yaşlı yerine koyması için idoso diyoruz. Idoso yaşlılara aittir. Hadi Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Tepsi, tepsi.
Seviyoruz. Alıyorum. Alıyorum. Okey. Okey alacağım. Tepsimizi, eşyalarınızı aldınız mı diyor. Alıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Vedalaşıyoruz dedemizden. Ayakkabımı giyiyorum ben de. Hadi. Kendine iyi bak. Görüşürüz dedeciğim. Bay bay. Vera.
Bye bye.
Hadi. Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmuyoruz. Herkese sevgilerle, saygılarla bay bay. Kendinize iyi bakın. Brezilya'dan, Sao Paulo'dan, Morumbi'den görüşmek üzere. Bırak burası arkadaşlar Morumbi.
Pegou chinelo?
Amerikan Konsolosluğu'nun hemen arkası oluyor arkadaşlar.
Sim?
Shopping Morumbi'de hemen bu arka sokakta oluyor. Yani yerimiz belli, yurdumuz belli, adresimiz belli. Gelirseniz bekleriz. Buradayız, Sao Paulo'dayız. Çayımızı içmeye gelin. Dedemizi görmeye gelin. Dedemiz evet, tenis.
Já colocou sapato?
Tenis, tenis. Tenis. Tenis.
Sim, tênis.
He, tenis demek arkadaşlar spor ayakkabısı demek. Ayakkabımda diye sordu da.
Ah, cadê? Não é caro.
Não, moto.
Muito trânsito. Arabadan niye gelmedi?
Cadê caro?
Muito trânsito. Trânsito, trânsito.
Ah.
Niye arabadan gelmediniz diye soruyor. Ben de diyorum çok trafik var olduğundan dolayı.
Bye bye, obrigada.
Mahallesi burası böyle sessiz, güzel. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yoktur. Böyle her taraf böyle demir parmaklı, garajlı, parklı, otoparklı. Sakin, sessiz bir yerdeyiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Faiz Mau.
Bye bye.
Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Hep birlikte Vera ile beraber Kirkor amcamızın yanına gidiyoruz. Kirkor amcamıza tatlı ve Çorum leblebisi götüreceğiz. Çıkmışken dedik markete uğrayalım dedik. Halıları gördük. Fiyatları gördük.
Você viu que eu tô no filme aqui que eu respondi pra ela?
Biraz fiyat bilgisine bilgimiz olmadığı için acaba Türkiye'de mi ucuz, burada mı ucuz diye bilmiyoruz. Yani ucuz pahalı, pahalı ucuz onu bilmiyoruz. Mesela örnek göstereyim. Burada kaç? 3,40 9 metrekare bir halı gördüm. Fiyatını size göstermek istiyorum tabii ki.
Esse, amor, muito show. Eu amei esse aqui.
Evet. 6 metrekare ölçüsü yazıyordu arkadaşlar. 240'a 340. Anladın mı?
3 çarpı 2 6, yani 8-9 metrekare bir şey. 4000 dolar. Ha, 1000 dolar, bu 25 bin lira. Ucuz mu pahalı mı arkadaşlar? Size sormak istiyorum bu halı. Bu halı 9 metrekare halı 1000 dolar. Bu da çok ince bir şey. Yani o da ince bir şey. Tabii ki bu da yaklaşık 600-700 dolar. Bu da 700 dolar arkadaşlar. Ya kağıt gibi bir şey görüyor musun? Kağıt gibi bir şey. İp incecik bir şey. Yani öyle kalın malın da değil ha yani. Onu gösterirken. Şu da kilim gibi bir şey arkadaşlar. Kilim ya, kilim ya, bildiğimiz kilim. Kilim ya. Tüyü müyü hiçbir şey yok ya. Kilim, incecik kilim. Kilim daha iyi yani. 1500 yani bu da 300 dolar arkadaşlar. Bu da 9 metrekare civarında. Yani bilmiyorum fiyatlar ucuz mu pahalı mı, o yüzden size soruyorum. Merak ettiğimden dolayı. Bak arkadaşlar. 2,5 metrekare, 2, 5 metrekare arkadaşlar. Bak burada yazıyor. 5 metrekare. 250 dolar. Bildiğimiz kilim ya, halı malı değil bu, bildiğimiz kilim. Yolluk. Yani böyle bir şey. Bak bu da diyor ki yeni model diyor. Bak Novidade yeni model diyor.
Exclusividade.
Kilim ya, bildiğimiz kilimden yapmışlar. 300 dolar. Bu da 9 metrekare. 9 metre quadrado. No, 300 dólares. Gördüğünüz gibi yani halı değil arkadaşlar. Ya bilmiyorum pahalı mı ucuz mu? Zaten bilmiş olsam size soramam yani. Bu fiyatlar normal mı? Bildiğimiz bu da bir kilim. Gördüğünüz halı değil yani arkadaşlar. Sertleştirilmiş bir halı tipi kilim. Kilimin serti. Diyor ki bak 2,5 çarpı 2 yani 5 metrekare 350 dolar bu da arkadaşlar. Yani size soruyorum bu sebepten dolayı. Şimdi aa bura ucuzmuş, bura pahalıymış demiyorum.
Olha que lindo essa estampa, olha.
Esse quantos metros? Evet, bu da arkadaşlar ölçüleri burada yazıyor.
Não sei.
2 çarpı 3 1500 300 dolar.
Tamanho. 2 por 3.
Ölçüye göre satılıyor. Yani bu halı diye koymayız çünkü kilim sıfatlı tüyü müyü unu falan bir şey yok yani. Yani pamuğu mamuğu yok, hiçbir şey yok. Paspas şeklinde paspası halı tipine büyük çevirmişler yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Nerede bizim arabamız? Var mı? Neyse evde bizim şofben, yani burada şuveiro diyorlar. Şuveiro'ya şofben diyorlar arkadaşlar. Ona bakmaya gideceğiz. Gelmişken ondan alacağız. Tabi bir tane bir paspas aldık dükkanımıza. Dükkanımıza şöyle bir paspas aldık.
Vamos, vamos.
Tamam, gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi size alacağımız şofbenin fiyatını göstereceğiz arkadaşlar. Hep beraber gidiyoruz.